Ben şimdi tabii futbolla başlayacağım önce.
Öyle mi?
A, çünkü, eee, biraz önce konuştuğumuz gibi Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekilliği yapıyorsunuz, eee, ve bu aralar çok güzel şeyler oluyor, değil mi?
<chuckles> Milli takımımız çok iyi gidiyor.
A! En son maç neydi öyle?
İspanya dışında, evet. Başarılı sonuçlar alıyoruz ama tabii bizim amacımız Dünya Kupası'na katılabilmek. Eee, yirmi dört yıl sonra ilk defa bu şansı elde edersek Amerika'ya, Dünya Kupası'na gitme şansımız olacak.
yirmi dört yıl.
İnşallah diyoruz.
Çok da yüzümüzün güldüğü bir sene yaşıyoruz bence spor alanında.
Basketbolda, voleybolda, Avrupa'da, dünyada kazandığımız başarılar.
Evet. Evet.
Şimdi eğer buna üçlü, üçüncü olarak futbolu da eklersek ne mutlu bize.
Evet. Peki bir kadın olarak ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Yani futbolla ilgili mi?
Futbolun içinde olmak, evet.
Eee, bence çok enerjik. Futbolun içinde olmak son derece enerjik. İnsana yaşam motivasyonu veriyor. O enerji, o stadyumdaki enerji, her şey. Yani futbol büyük bir olay. Aslında büyük bir ekonomi de.
Tabii.
Eee, insanları çeken, yani eski dönemlerin arenalarını düşünün.
Tabii.
Roma döneminin arenaları, bence modern çağımızın futbol stadyumları. Hayatın önceliklerinden bir tanesi futbol. Erkekler için biraz daha önemli ama ben kadınlar için de gittikçe önem kazandığını düşünüyorum.
Evet.
Ama benim görevim, eee, Futbol Federasyonu'nda daha ziyade dış ilişkiler, FIFA, UEFA, hem FIFA hem U E F A'nın Sağlık Komitesi'nde görev aldım, seçildim.
Hımm.
Eee, inşallah ülkemizi, eee, bu komitelerde, yurt dışı çabalarda, eee, iyi temsil etmeye çalışacağız.
Kesin iyi temsil edersiniz. Eee, kadın girince işin içine futbolda istediğimiz o nezaketi yakalayabilecek miyiz sizce? Çünkü anlıyorum bir yandan da orası bir deşarj alanı ama bu kulaklar duyduğu şeyleri çok sevmiyor futbolda.
Evet.
Özellikle de oğlunuz futbolla ilgileniyorsa, ileride maça çıkma ihtimali varsa bir anne olarak ay diyorum oğlum yani çıkacaksın da bu hakaretler, bu tezahüratlar, ben diyorum bu futbolcu annelerine Allah yardımcı olsun. Ya televizyon sesini kısıp izliyorlar ya stada gitmiyorlar. Bir savunma mekanizmaları olmalı. Bu işe diyorum daha çok kadın eli değmesi lazım. Çünkü iş yerlerinde bunu biliyoruz. Mesela kadın çalışanlar, kadın istihdam çoğalınca daha temiz oluyorlar, daha nazik konuşuyorlar falan.
Muhakkak, muhakkak. Evet.
Hani futbolda bunun tezahürü nasıl olacak sizce?
Şimdi öncelikle yönetim kurulu olarak bahsedeyim. Bizim Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nda, eee, futbolun içinden gelen insanlar çok yoğunlukta. yedi tane kulüp sahibi ya da kulüp başkanı, geçmiş dönemde olan, eee, eee, board member yani yönetim kurulu üyelerimiz var.
Hı hı.
Başkanımız da son derece centilmen bir insan, bayanlara karşı özellikle.
Hı hı.
Eee, bu bağlamda ben hiçbir sıkıntı çektiğimi söyleyemem. Yani, eee, yönetimde hiçbir böyle bir problem yok.
Statta.
Son derece centilmenler, son derece saygılılar, herkese karşı ama.
<chuckles>
Gerçekten tam bir centilmenlik ortamı mevcut her bakımdan. Stadyumlarda tabii biraz olumsuz tezahüratlar olduğu zaman kulakları <chuckles> kapamaya çalışıyoruz.
Evet.
Kazandığınız zaman her şey çok güzel ama işte Biz de kaybetmemeye çalışacağız tabii ki.
Evet. Evet.
En güzeli o.
Bir yandan deşarj alanı, bir yandan da birazcık kantarın topuzu kaçıyor mu diye düşünüyorum seyirciler adına, tezahürat edenler adına.
Ama şimdi dünyanın her yerinde bu iş böyle benim, eee, gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet.
Avrupa'da da böyle, Amerika'da da böyle. Eh, işte dengeyi tutmak lazım. Öyle düşünüyorum.
Peki efendim, oradaki dokunuşunuzun dışında tabii ki daha önce de programda konuştuk ama çok kıymetli bir özgeçmiş var tabii burada. Türkiye'de bir ilklere imzalarınız var, uluslararası alanda var.
Teşekkür ederim.
Ee, bir sürü doğum gerçekleştirdiniz. Birçoğunun adı sizin isminiz oldu. Şimdi kaç yaşına geldiler kim bilir. Ee, üniversite kuruluşunda parmağınız var, eğitimler veriyorsunuz, hala danışanlarınızla berabersiniz. İş insanısınız, aynı zamanda Türkiye İş Kadınları Derneği'nde başkan yardımcılığı yapıyorsunuz. Nasıl geçiyor hayat? Buraya mesela nereden geldiniz? Dün neredeydiniz? <laughs> Dün ne yaptınız?
Şimdi benim hayatım çok erken başlar. Genellikle sabahleyin çok erken başlıyorum. Benim de iki oğlum var, Hasan ve Mehmet.
Allah bağışlasın.
Ama onlar artık büyüdüler. Küçük oğlan Amerika'da, Mehmet de iş hayatının içinde. Eee, kendi evleri var, ayrı yaşıyorlar bizden. Eee, ben de eşimle beraber, eee, çok minik bir aile modeli içinde hayatımızı sadeleştirerek yaşamımızı devam ettirmeye çalışıyoruz.
Ne güzel.
Eee, o yüzden çocuklar büyüdüğü için işler biraz daha kolaylaştı. Tabii çocuklar küçükken daha fazla enerji, daha fazla ilgi, daha fazla zaman istiyorlar ama büyüdükleri zaman kendi alanlarında devam ediyorlar hayatlarına.
Tabii. Tabii.
Henüz bekârlar ama olsun, kendi evleri var, kendi düzenleri var. Bu bağlamda sabahleyin çok erken kalkarım. Genellikle altı buçuk yedi gibi ayaktayım.
Erkenmiş gerçekten.
Eee, evet, evet.
Bana erken sekizdi, altı buçuk iddialı oldu.
Erken yatarım, erken kalkarım.
Ha.
Öyle bir alışkanlığım var, eee, ve hemen hastaneye gidiyoruz zaten. Emm, hastanedeki günlük işler, yönetimle ilgili programları sabahleyin muhakkak gözden geçiririm.
Hı hı.
Görüşmelerim olur, toplantılarım olur, yönetim kurulları olur. Onlar varsa programlanır. Efektif ve küçük bir grupla, size yardımcı olan bir grupla çalışırsanız, ııı, bu gerçekten başarıda bence önemli bir etmen.
Ha.
Yani sadece siz değil, etrafınızdaki insanların da kompetent olması, yani iş iyi bir ekiple çalışmak işleri çok kolaylaştırıyor.
Tabii, iyi bir ekip diyorsunuz değil mi?
Programların oluşturulması, toplantılardan kısa sürede verim alabilmek. Dediğiniz gibi biraz farslı farklı alanlara bölündüğüm için, eee, ayıracağım zamanlar kısıtlı oluyor ama o kısıtlı zamanlarda en yüksek verimi almaya çalışıyorum. Ekibim de bu bağlamda bana çok yardımcı. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan.
Ne güzel.
Eee, böyle bir ekiple çalışmak gerçekten büyük bir şans. Dediğiniz gibi hem iş hayatı var, Hem biraz araştırma, okuma, yazma, ikinci kitabımı da hazırlıyorum bu arada.
On, onu ne yapacaksınız?
Eee, o anılarımla ilgili bir kitap olacak.
Ha, tamam.
Mesleki anılarım, kadın doğumda karşılaştığımız olaylar, eee, ilginç olaylar, yansımaları vesaire.
Hı hı.
Onları yansıtmaya çalışacağım. Eee, o da yolda. Onun haricinde tabii, eee, başka şeyler de oluyor. Ameliyatlarım oluyor, hasta programlarım oluyor, hasta görmeye devam ediyorum.
Devam ediyorsunuz, evet.
Eee, mesleğimi, yani tabii iş kadınlığı önemli, işte ben kurucu rektörlük de yaptım.
Evet.
O da önemli, akademisyenlik de önemli, sosyal örgütlerde çalışmak da önemli ama esas olarak benim konum tabii ki tıp, doktorluk.
Evet.
Doktorluğu asla bırakmayı düşünmedim.
Bırakmayın çünkü alanınızda gerçekten çok kıymetlisiniz.
Eee
Ne kadar çok şey yaptınız.
Ço- çünkü çok emek ve, eee, çok uzun yıllar süren bir çalışma var, eee, üniversite yıllarından beri.
Evet. Evet.
O yüzden, eee, tıp tabii ki önceliğim.
Şimdi perinatoloji aslında riskli gebelik mi diyebiliriz buna bizim anlayacağımız dilde?
Hı hı.
Nasıl çevirebiliriz bunu?
Eee, perinatoloji aslında halkımız tarafından da artık kabul gören bir terim oldu. Eee, perinatoloji kelime anlamı itibariyle yüksek riskli gebelikleri kapsayan bilim dalı, bununla uğraşan bilim dalı.
Hı hı.
Yani hamilelikte anneye ya da bebeğe bağlı olarak ortaya çıkan riskli durumlarla uğraşan ve bunları çözümme çalıştı-, çalışmaya çalışan bilim dalı. Ki bu ne olabilir? İşte annenin yüksek tansiyonu, annenin şekeri, annenin genetik geçişli bir hastalığı olması ya da maternal başka bir problemi olması ya da hamilelikte bebekte çıkan problemler, işte gelişme geriliği, yüksek tansiyonun oluşması, bebekte görülebilecek genetik bir hastalık, tüm bunlarla uğraşan ve bunu çözmeye çalışan bilim dalına perinatoloji deniliyor. Yani aslında yüksek riskli gebeliği tanımlayan, bunun tedavisi ve tanısı için uğraşan bir bilim dalı perinatoloji. Kadın doğumun bir alt dalı aslında.
Evet ama aslında artık bir üst dalıymış gibi kadın doğumun. Çünkü riskli gebelik, e, risk, riskli gebelik oranı yükseliyor sanki, değil mi?
Üst ihtisas, evet. Şimdi bir bağlamda öyle çünkü, eee, otuz beş yaş sonrası gebelik sayısı arttıkça perinatolojinin kapsamı da biraz genişliyor.
Değil mi? Evet.
Çünkü çağımızda artık, eee, hanımlar işte üniversiteydi, master'dı, doktoraydı, arkasından iş hayatına atılıyorlar, kendi kariyer telaşları vesaire ve buna bağlı olarak da gebelik planlarını biraz ileriki yıllara atıyorlar.
Tabii.
otuz beş yaş ve üstü gruba atıyorlar.
Hmm. Hı hı.
E, tabii otuz beş yaş ve üstü grupta da gebelik olduğu zaman, e, bir takım genetik hastalıkların, genetik problemlerin bebekte oluşma ihtimali otomatik olarak artıyor.
Yükseliyor.
Eee, bunlar da tabii ekstra problemler olarak, eee, bize geri dönüyor, dönüyor.
Ama mesela uzmanlar diyor ya, eğer bir kariyer planınız varsa anne olmayı öteleyecekseniz erken yaşta yumurtalıklarınızı dondurun diye. Mesela erken yaşta yumurtalığını doldur, dondurmuş bir anne adayı otuz beşinden sonra dondurduğu yumurtalıkla anne olmak isterse yine sizin alanınıza girme ihtimali oluyor mu?
O tüp bebek alanına giriyor, I V F. Onun konusu farklı.
Evet.
Çünkü artık dondurulmuş yumurtanın çözülmesi ve tüp bebek yöntemleriyle anne karnına yerleştirilmesi, e, I V F dediğimiz, yani, e, tüp bebek, Türkçesi tüp bebek.
Tamam. Orada bir risk oluşursa siz mi dahil oluyorsunuz?
Evet, ondan sonra bebekte bir problem oluşursa, hamilelikte bir problem oluşursa, annede bir problem oluşursa gebelik esnasında o zaman bu iş bizim konumuza giriyor.
Hı hı. Sizin konunuz oluyor. Peki dönemsel olarak tıptaki alanlarda odak konu başlıkları değişiyor. Son dönemlerde perinatoloji konferanslarında ya da araştırmalarında en çok neye odaklanılıyor? Çünkü bu konuda gerçekten yurt dışı bağlantıları en çok siz sahipsiniz. Yurt dışına en çok bu konuda davet edilen ve giden sizsiniz. Bu konudaki en yeni bilgi sizdedir diye düşünüyorum.
Şimdi ben, e, Dünya Perinatoloji Derneği'nin, e, yönetim kurulunda uzun yıllar görev yaptım.
Evet.
E, ve Uluslararası Perinatoloji Akademisi'ne de, perinatolojideki en önemli kuruluş, Uluslararası Perinatoloji Akademisi'ne de ilk seçilen Türk doktorum.
Evet.
Uzun yıllarda ilk olarak kaldım. Hala da görevim devam ediyor. E, bu bağlamda tabii yurt dışı bağlantıları önemli. Konferanslar, kongreler, e, gündemi takip etmek anlamında zaten konferanslara çağrıldığımız zaman çoğu zaman konuşmacı olarak çağrılıyoruz.
Tabii.
E, şimdi şöyle, aslında, e, perinatolojideki en önemli ge-, gelişme son yıllarda invaziv girişim dediğimiz, yani amniyosentez, C V S gibi bebekte şüpheli bir durum var. Bunun kesin teşhisini koymak için ince bir iğneyle bebeğin içinde bulunduğu ortama girip sıvı almak içinde ya da plasantadan örnek almak, bunun adı da C V S gibi invaziv yani girişimsel olaylara daha az ihtiyaç duyulmaya başlandı.
Evet. Hamilelik sürecinin içinde. Bu çok iyi çünkü hamilelerin korkulu rüyası bu.
Korkulu rüyası. Korkulu rüyası.
Yani ben arkadaşlarım arasında otuz beş yaş sonrası hamile kalmayı hedefleyen arkadaşlarımla ilgili hani konuştuğumuz zaman en büyük korkuları bu. Yani her şeye varım fakat diyorlar amniyosentezi otuz beş yaştan kırk yaştan sonra yapacaklar. Ya kabus diyorlar yani.
Bir de buna bağlı düşük riski de var tabii.
Evet.
Ne kadar iyi ellerde yapılırsa yapılsın amniyosenteze bağlı düşük riski yüzde bir, C V S'e yani plasenta örneği almaya bağlı düşük riski de yüzde iki buçuk üçlerde bebeği kaybetme riski var.
Evet. Tabii. Ay Allah korusun.
Ama işte olumlu gelişme, bunun yapılma oranları çok düştü. Çünkü non-invasive prenatal test biraz böyle yabancı bir deyim gibi duruyor ama açıklarsam Eee, çok basit bir şekilde anne kan örneği veriyor gebeliğin onuncu haftasından sonra çok erken bir dönemde.
Tamam. Tamam.
Annenin verdiği kana karışan bebek hücrelerinin D N A'sına bakılıyor.
Nasıl ilerlemek ya?
Evet, non-invazif prenatal test bunun adı. Eee, girişimsel olmayan tanı yöntemi.
Evet, evet.
Yani iğne vesaire ile uğraşmıyorsunuz. Tabii bunun özellikle şüpheli geçmişi olan ya da şüpheli gebeliklerde uygulanmasıyla, çünkü bu testin doğruluk oranı artık yüzde doksan dokuz, yüzde doksan dokuz buçuk oranlarına vardı. Yani bu bahsettiğim testin.
Hı hı.
Bu bağlamda girişimsel testlere, amniyosenteze falan artık daha az ihtiyaç duyuyoruz.
Muhteşem bir şey.
Bu son yıllarda perinatolojideki en büyük gelişmelerden bir tanesi. E, tabii ultrasonografiyle, detaylı ultrasonografiyle de bebeğin ayrıntılı bir şekilde incelenmesi, işte dört boyutlu, üç boyutlu olarak değerlendirilmesi, hareketlerinden tutun işte beyninin yapısına kadar M R'la kalbinin, beyninin incelenmesi ekstra yöntemlerle artık neredeyse her şeyi görer, görür hale geldik. Tabii bunlar büyük gelişmeler, e, sağlıklı gebelikler, sağlıklı jenerasyonların oluşması bağlamında. Bakın e, Ceyda Hanım, yani bu iş gerçekten önemli. Kadın doğumculara düşen görev çok önemli.
Çok, çok.
Sonuç olarak e, bir toplumun geleceği, Türkiye gibi bir ülkede doğurganlık oranı yüzde bir nokta altılarda, yani yılda dokuz yüz elli yedi bin falan doğum oluyor. Şimdi bu çocukların bir sağlıklı şekilde doğması var, değil mi?
Tabii.
Bir de problemli olarak doğmaları var.
Tabii.
Bizim en önemli görevimiz gebelik esnasında e, bebeğin maksimum yararlanacağı bir süreyi geçirtmeye çalışmak.
Tabii.
İşte burada da beslenme de çok önemli, annenin ruhsal durumu da çok önemli, stressiz olması da çok önemli.
Her şey ne kadar bütünsel bir şey yani.
Her şeyi kapsayan bir durum.
Evet, kesinlikle.
Ee, ülkemizin geleceği anlamında yeni jenerasyonların oluşması bağlamında bunlar önemli.